İsmim Cüneyt, Alde esnafız.
Şimdi pandemi öncesi zaten öncesi sıkıntılıydı.
25 senedir buradayım.
Şimdi tam berbat bir duruma geldi.
Hayat mücadelesi veriyoruz.
Yarını göremeyecek bir şekildesin şu anda.
Gerektiği şekilde her türlü yardımcı oluyor.
Durum berbat. Şimdi pandemi öncesi zaten öncesi de sıkıntılıydı. Şimdi tam berbat bir duruma geldi. Bu makina Almanya'dan tasarruf diye kullanıyorlar. Bak soyar, bir de yaprak çipsi. Şu bıçağı da ne yapıyor? Bal kabuğunu soydu, ne yaptı? Böyle kalın kesti. Bak bunu al 10 sene kullan. 10 sene sonra ver köy muhtarına. Abi antika diye saklasın bak şu makinayı. Evet arkadaşlar. Yarını göremeyecek bir şekildesin şu anda. Durum berbat. Yani esnafın işi. Kendim de bak şu tezgahım da burada. Ben tarihte 40 yaşıma geldim. Böyle bir şey görmedim. Kesinlikle. Yani piyasa bitmiş. Cebimizde para kalmadı. Hayat zor. Zaten esnaf dedim mi esnaf da bitmiş. Gerçekten durum bozuk. Şöyle bir karşı tezgahlar falan da şöyle bir çek bakayım. Kimsenin var ya yüzü güldüğü yok. İnsanlar perişan olmuş.
İsmim Cüneyt, Alde esnafız.
Şimdi pandemi öncesi zaten öncesi de sıkıntılıydı.
25 senedir buradayım.
Şimdi tam...